Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Gal- Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğim. Ee, şu anda bir milli ara var. Ee, bu akşam da Türkiye'nin maçı var. Ama Galatasaray'da gündem hiç yoğunluğunu kaybetmiyor. Yine bazı haberler çıktı. Ee, ara transfer dönemine iki ay kalmasına rağmen Ocak ayına e, bazı dedikodular ortaya atılıyor. Biraz araştırdığımda birkaç haberi doğru olduğunu öğrendim. Ee, Galatasaray ara transfer döneminde orta saha almayı düşünüyor. Bu zaten birçok gazetede de haberleri çıktı. İşte Singo'nun muadili, Singo'nun benzeri bir orta saha bakıyoruz gibi haberler çıktı Galatasaray cephesinden. Ee, Anguissa ismi gündeme geldi. Napoli'deki futbolcu. Ee, ama benim aldığım bilgi Hakan Çalhanoğlu'nun hala sıcaklığını koruduğu, e, ilginin devam ettiği, Inter tarafıyla anlaşmaya çalışıldığı bilgilerini aldım. Ee, ve ben Hakan Çalhanoğlu'nun yani devre arası olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bence olacak. Ee, ama en kötü sene sonunda Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum. Ee, aynı zamanda Lookman cephesi de hala sıcaklığını koruyor. E, milli takım, Osimhen'in milli takımdan arkadaşı olan Ademola Lookman e, Atalanta'da mutsuz e, ve Galatasaray ciddi şekilde ilgileniyor. E, tabii bunun transferi olur mu olmaz mı? Onun bence ihtimali biraz daha düşük ama e, bir domino etkisi gibi. Yani Barış Alper Yılmaz'ın eğer devre arasında bir transferi olursa Galatasaray Lookman'ı alacaktır. E, ama Barış gitmezse ben çok alacağını düşünmüyorum. Ki duyum değil bu, benim hissiyatım olarak soruyorsanız da ben Barış'ın kalmayacağını, devre arasında gideceğini düşünüyorum. Şu anda hala kafası yerinde değil bence. Yani maç seçiyor. Bir oyun stilinin değiştiğini düşünüyorum. Liverpool maçında gayet etkiliydi ama ondan önceki Alanyaspor maçında, ondan sonraki Beşiktaş maçında e, hiç eski Barış Alper Yılmaz gibi değildi. Ben hala kendini tamamen sahaya veremediğini düşünüyorum ya da biraz daha kendine oynadığını düşünüyorum. Çünkü stilini değiştirdi. Daha çok böyle ayağına top alıp e, sırtı dönük oynamaya çalışıyor. Hiç yapamayacağı bir oyun stili. Sürekli şut atıyor. Yani Beşiktaş maçında Yunus'a vermediği pas, her yerden şut atmaya başladı. Zaten Galatasaray'ın sıkıntısı bu bence. Forvetlerini yeterince besleyemiyor. Icardi de olsa, Osimhen de olsa solda Barış var, sağda Yunus var. Yunus olmadan Sané, o yokken Kerem Aktürkoğlu döneminde bir Icardi ile bir iyi bir ikili olmuşlardı. Ee, Icardi'nin Antrenmanlarda Kerem'e şuraya orta aç, ben hareketlendiğimde şöyle paslar at diye çalıştıklarını biliyorum. Ee, ama şu anki mevcut kadroda yani iki kanatta çekip çekip vurduğunda hiç Osimhen'e pas gelmiyor. O yüzden sürekli merkezden oynamaya çalışıyoruz. Ee, İlkay'ın olmadığı maçlarda bu hiç olmadı zaten. Şimdi İlkay'la biraz daha o bağlantı kısmını Galatasaray'ın çözebileceğini düşünüyorum ama yani bu tarz pivot forvetlerde yani Osimhen için ya koşu yolunu atacaksınız ya da havadan ya da çizgilere indiğinizde yani ani ataklarda, kontra ataklarda böyle defansla birlikte Osimhen'in ceza sahasına girdiğinde yandan bir orta gelip Osimhen işte ön direğe ya da arka direğe koşularla gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü Osimhen böyle merkezden delinen bir oyunda bir iki duvar pası yapıp araya bırakıp yani öyle bir o kadar pas kalitesini mesela onu Icardi yapıyor oyun kurarak merkezden delmiyor ama Osimhen'in o özelliği bence çok yok. Ee, kanatlarda da Barış ve Yunus veya Sané kim oynuyorsa onların da böyle ters ayak oynadıkları için çizgiye inip orta açması çok oyun planına dahilinde değil. Hmm, beklerde de aynı orta kalitesi yok. Yani en iyi orta açan takımın Abdülkerim olursa stoperin tabii ki ne soldan Jakobs çok dinamik, Eren de öyle. Ama onların da orta kalitesi yani Jakobs'un bence hiç yok da Eren'in bir tık daha var. Sağda da Singo Alanyaspor maçına çok etkili bir kere bindirdi ve Icardi harika bitirdi. Ee, Sallai'nin de hücum gücü aslında hiç fena değil. Gayet tempolu. Çizgilere inebiliyor. Ama onun da orta kalitesi yeterli seviyede değil. O yüzden ben Galatasaray'da forvet attığında çok bu durumdan memnun olmadığını biliyorum. Ee, Icardi de bir Icardi gündemi de var da ben böyle bir gündem olduğunu çok düşünmüyorum. İşte sözleşmesini yenilenecek mi, yenilenmeyecek mi? İşte Icardi'nin bundan dolayı mutsuz olduğu söyleniyor. Ama daha yani sezon yeni başladı. sekiz maç geride kaldı. Daha ilk bir devre arasını görüp ondan sonra sözleşme görüşmelerinin başlayacağını düşünüyorum. Ya bana sorarsanız ben devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Icardi gibi bir bit-, bitirici. Yani artık yaşı otuz iki oldu. otuz iki bence büyük bir yaş değil. Özellikle forvet için. Ama ilk on bir olarak düşünmeseniz bile kulübede bir Icardi'nin olması, ben iki artı bir yıllık sözleşme teklif edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii maaş konusunu yönetim daha iyi bilir. Ben rakamsal anlamda değil ama oyun planı olarak Icardi'nin ben ilk on birde veya yedeklerde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ceza sahası içinde ben ondan iyisi Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Çünkü vuruşları falan harika, çok iyi. Ee, onun vuruşlarını Osimhen'e verseniz bence dünyanın en iyi santrafor, santrafor olur Osimhen.
Ee, yani Okan Hoca ile üç beş iki taktiği üzerinde konuşulduğu haberleri çıktı. Yani ben direkt bir oyuncunun gidip de üç beş iki oynayalım hocam diyebileceğini zannetmiyorum. Tabii ki belki aralarında ne konuşuldu bilmiyorum. Yani bu tarz haberleri de çok ben itimat etmiyorum açıkçası. Şimdi belki Okan Buruk ona böyle oynayacağım demiştir. Senin tam olma, hazır olmanı bekliyorum demiştir. Belki oyuncudan gelmemiştir. Bunu ikili konuşmaları bilmediğimiz için bu haberlere ben çok şey yapmıyorum. Öyle oynayacağı maçlar da elbet olacaktır. Yani iç sahadaki bir maçta atıyorum Göztepe'ye karşı, işte Konya'ya karşı, Kasımpaşa'ya karşı böyle bir yani ikili forvet gibi oynayacağını düşünüyorum. Şimdi Singo da sakat. Yani üç, üçlü stoper için Abdülkerim, Sanchez ve Singo üçlüsü bence ideal olabilir. Hmm, şimdi Singo da sakat. Şu yakın vadede üçlü oynayacağını zannetmiyorum. Yani üçlü oynamak isterse Lemine'ye çekebilirsin. Arda var, bence iyi bir yetenek. Arda sağ stoper olarak oynayabilir. Gayet atletik. Ee, yani stoper bulunur oraya. Üç, yeter ki üçlü oynama isteyin siz. Ama ben şu yakın vadede öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü Osimhen de tam fiziği yüzde yüzde değil. Icardi hazır değil. Şimdi iki forvetinizin fiziği tam kalitede olmadığı da siz o yeterli baskı yapamayıp belli bir süreden sonra o fizikmen düşeceğiniz için e, önde baskı yok. Arkada üç kişisiniz ve e, orta sahanızın bütün yük binecek. E, o yüzden dolayı bu taktiği şu anda Okan Buruk'un tercih etmeyeceğini düşünüyorum. E, Şampiyonlar Ligi'ndeki şu anda önündeki Bodo Glimt maçı bence e, turnuvanın en kritik maçı. E, burada bir kayıba uğramadan Bodo Glimt'i iyi bir oyunla, averaj çok önemli değil. bir sıfır olur, iki bir olur, üç bir olur neyse. Yani önemli olan üç puanı almak olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim düşünceme göre Union Saint-Gilloise bir tık daha seviyesi düşük bir takım. Bodo Glimt çok koşuyor. Çok sıkıntı çıkarabilecek bir takım. Yani Frankfurt maçındaki hatayı Bodo maçında da yapmamamız gerekiyor. E, çünkü artık her takım iyi defans yapıyor ve hızlı kontratağa çıkabiliyor. Yani bitirirler bitiremezler bilmiyorum. Ama pozisyon verirsiniz. Yani o yüzden bir tık daha ım, savunma baskı, tabii ki önde baskı yapmalı. Evinde oynayacağım bir maç. Ama skoru bulduktan sonra da ne kendi sahana tamamen çekilip böyle aynı Liverpool'daki bekleme gibi e, defans hattını bir tık daha orta sahaya yaklaştırıp ama tam orta sahaya kadar da çıkmadan o ikisinin arasında konumlandırmak gerektiğini düşünüyorum. Daha kontrollü oyunla eğer ki öne geçersen ondan sonra gerekirse topu vereceksin ve bu sefer sen kontratak oynayacaksın. Sende Osimhen var, Barış Alper var, Sané var, Yunus var. Çok rahat kontra oynayabileceğin bir kadron var. Ya onlara pas atabilecek Torreira var, İlkay var. Sara oynar mı bilmiyorum.
Ee, önemli olan Bodo maçında panik yapmadan sakin oynayıp e, ilk golü bulabilmek, öne geçebilmek çok önemli. Ee, videomu beğeni, beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.